Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir video ile karşınızdayım. Ne tarz bir video olacak? Günlük tutuşumla alakalı bir video olacak arkadaşlar. Ee, geçen haftaki videoya benzeyen bir video olacak esasında. Haftalık plan videolarında çok erken yapmaya başladığım için video yetişsin diye. Normalde videoları cuma günü yayınlıyorum biliyorsunuz. Ee, onun yetişmesi için pazartesi falan video çekmem gerekiyor. O haftada geçtiği için bir sonraki haftanın videosunu çekiyorum. O yüzden de çok e, ilerisi olduğundan planımı tam olarak yapamıyorum. O yüzden günlük video çekmemin daha mantıklı <laughs> olacağını düşündüm geçen hafta. Bu hafta da yine o, o, o formatta ilerleyeceğiz. Şimdi ops, ajandamı açtığımda e, kameranın açısıyla birlikte sığıyor mu? Sığmıyor arkadaşlar. Ben bunu galiba her video çekişimde bunun içinden çıkarmak zorunda kalacağım. Bu durum pek hoşuma gitmiyor ama şu anda yapabileceğim en mantıklı şey bu. Ee, bunlar sıkça kullandığım etiketler, bir kenara alayım. Şunu sayfamın altına koyuyorum muhakkak. Yoksa sayfa kabarıyor. Onu da bir alayım. Bir sürü mürekkebim ve damgalarım. <laughs> Damgalı bir düzen olmasını istedim. Bakalım. Bugün ayın on sekiz, bugün ayın on dokuzu. Hemen bir ıslak mendil aldım. Normalde bunları kullandıktan sonra bu temizliği benim... Bakar mısınız? Allah'tan açık pembe kalemlerimi falan kullanmamışım. Dediğim gibi bunları kullandıktan sonra bu temizliği yapmam lazım. Ama ah ah tembel Nilay. <gasps> Aman ya Rabbi. Aman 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 aman. Oo, bu ne? Muhtemelen bu kısımlarını keseceğim ama. Bunu temizledik ama diğerleri hala kirli muhtemelen. Ben hemen şu haftalık plan kısmımı açıyorum arkadaşlar ve buraya onu ekliyorum. Bugün cuma, bugün akşam yapmam muhtemelen. Yarın sabah yapabilirim diye düşünüyorum. Haftalık yapılacaklara da ekleyebilirim aslında ama şimdi yarın için ops, mürekkebi dağıtmışım. Ee, yarın zaten geç kalkarım. Bugün akşam film gece. Aa, film gecesini yazmamışım. Bu arada bu haftanın planı bu şekilde arkadaşlar. Bunlar nereden aldığım etiketlerdi? Dükkanın adını hatırlamıyorum. Ben yine şey yaparsam o, o etiketleri çıkarttıktan sonra kalan kağıdı bulabilirsem arkadaşlar videonun sağına soluna bir yerine e, Instagram sayfasını yazmaya çalışırım. Etiketlerin sahibi olan dükkanın. Şimdi oraya onu ekleyeceğiz. O zaman şu kısma yazsam çok sıkışmış olur mu? Buraya yazayım. Not diyeyim. Bunu unutmamam lazım.
Çünkü bunlar da pembeli falan gözüküyor. <laughs> Muhtemelen bunlar da üzerinde mürekkep, mürekkep kalmış olanlar. İşte ben bu mürekkebin kurumasını beklemeden direkt şey yaptığım için hep kirleniyor bu asetatlarım. Şu biraz önce sildiğim damgamız. Bunları da AliExpress'ten almıştım. Vakti zamanında dolar. Siyaset olarak <laughs> algılamayın arkadaşlar. Ekonomi değerlendirmesi. Biz de kırtasiye ürünlerinin ne kadar e, fiyat artışına <laughs> maruz kaldığını pekala yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Dolar o zamanlar bir lira iki lira falan civarında bir şeydi arkadaşlar. Ve bunlar o kadar ucuza geliyordu ki tabii Çin'den aldığımız için dolar da kıymetliydi. O para birimiyle kıyaslandığı zaman çok çok ucuza alıyorduk. O zamanlar gümrük ücreti de ödemiyorduk sanki. Güm-, ne? Ee, yok, gümrük vergisi bir şey ödemiyorduk. Vergi ödüyorduk da bir şey mi ödemiyorduk? Tam hatırlamıyorum. Vergilerden yana tamam, e, vatandaşlık şeyimiz. Biz devletimize vergi vereceğiz ki devletimiz de bize hizmet sunsun. O ayrı bir şey ama dolar bu kadar artmasa iyiydi. Biz AliExpress'ten ucuz ucuz ürün <laughs> alıyorduk ya da farklı ülkelerden kırtasiye ürünleri alıyorduk. Şeyim de sırf bunun için bile doları, dolar kurunu şey yapabilirler, düşürebilirler. Ay keşke öyle bir şey olsa. Düşünsenize arkadaşlar, bakanlardan bir tanesi ki bu durumda Ekonomi Bakanı olması gerekiyor galiba. Ekonomi Bakanı'nın e, şeyi, en büyük hobisi kırtasiye ürünleri oluyormuş bizim gibi. Kendi ajandaları, defterleri, etiketleri. <laughs> Bir yandan şeyi siliyorum arkadaşlar. Bu taraf çok oynatamıyorum. Şu üstüne kapattığım asetat o kadar fenaymış ki şu alkollüye değince her yere dağıldı. Onu sildim. Allah'tan misket içeride uyuyor. Şimdi ona seslendiğimi duyarsa gelir. O yüzden sessiz konuşuyor. Gayet güzel uyuyor. <laughs> Burada e, benim şeylerim hangi renk? Böyle şey yeşil, mor falan kullanasım var. Fibracolor'ın. Bunlar da ne bereketliymiş. Ben bunları da çok ucuz almıştım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? bir lira mı iki lira mı? Öyle garip rakamlara almıştım. üç lira mıydı? Tabii o dönemde kalem bulunması çok zordu. Şu geniş uçlu kalemler hep yabancıların videolarında izliyorduk. Bizim olmuyordu falan. Ah ah. Şimdi birçok şeye ulaşabilir durumdayız. Şu ikisini aldım Fibracolor'ın. Bir de e, şu Faber-Castell'in şeyi vardı. Şu tonu. Çok güzel duruyor bu. Bu tonlarda bir şeyler yapayım diye düşündüm ama bakalım. Şimdi birazcık birbiriyle uyumsuz yerlerini boyamaya çalışıyorum ki çok şey olmasın. Damgayı yaptığım zaman aynı yerlerde aynı tonlar olmasın deyip her ikisini de sağ köşesine yapmam. Peki buna ne diyorsun? Kesinlikle kalemler şeyden, e, damga mürekkeplerinden çok daha kullanışlı. Şu araya birazcık da pembe eklesem esasında galiba şurayı birkaç kez boyadım. Bir de e, fosforlu pembe ekleyeyim. Evet.
Bunu bana bir öğrencim hediye etmişti. Galiba şurada biraz renkler kötüleşti. Ama umarım damgayı bastığımız zaman güzel gözükür. Her yerini boyadım mı? İşte bu damgalar eskiyince de kendi renkleri değiştiği için tam algılanmıyor. Ay, kalemin ucuna ne yaptım? Neyse. Şunu silsem bozulur mu? Wow. Güzel olmuş esasında, morlu bir şey olmuş. Yine de temizleyelim. Bu şey bu arada normal ıslak mendil değil, Sleepy'nin. Bu arada on dakika geçti. Hala sohbet ediyoruz. Aman yarabbi. Neyse biraz hızlandırırım ben bunu. Saatleri çok da önemsemeden yazdığım için zaten plan yapmıyorum ya arkadaşlar. O yüzden komple boş sayfa gibi kullanıyorum burayı. Allah'ım çok güzel oldu. Umarım kamera topluyordur. Çok güzel. Ama şuraya mürekkep yapmayı unutmuşuz. Bu arada pembe hiç pembe olmamış ki. Pembe mor olmuş ayol. Bence güzel oldu. Ucu ince olsa daha rahat olurdu ama. Silik olan kısımlarını da pembeyle tamamladım. Ah, çok hoş oldu. Tamam, rüya kapanımız. Bunu bir sileyim. Aa, çok güzel. Mürekkep buraya geçtim. Şu yeşille mor zaten tahmin etmiştim ben onların güzel olacağını da. Şunu bir kenara alalım. Esasında bulut da koyasım vardı ama çok şey olacak galiba. Böyle birbirinin üstünü baskılamış gibi olacak. Bu arada AliExpress'ten çok güzel mantarlı etiket. Bahsetmiştim değil mi ben bundan geçen videoda? Galiba bahsetmiştim. Çok güzel mantarlı etiketler aldım arkadaşlar. Şuraya biraz fosforlu pembe. Bayrak şeklinde şöyle bu tarafa da veya şu tarafa yapayım diye düşünüyorum. Fosforlu pembe, o incelerden mor ve eskiden şu bantlardan o kadar çok kullanıyordum ki. Çok fazla kullanıyordum. Galiba çok fazla etiketim olma... Ay pardon, çok fazla etiketim olmadığı için bantlardan çok yardım alıyordum. Şimdi artık etiketlerimiz bol olduğu için bant yardımlarına çok ihtiyacımız olmuyor. Hmm, şunu kullanayım. Bir de mor. Şu mor kullanayım. Yani bunu da kullanayım. Makasla uçlarını şöyle üçgen kesesim var. Ama küçük makasım nerede bilmiyorum. Şu büyük makasla yapacağız. Ay ben güya sohbet edecektim. Sohbet etmeyi unuttum. Ben bir şeyden bahsedecektim size. Bir şey hakkında konuşalım diye aklımda vardı ama şu an gitti. <laughs> Galiba onları not alsam iyi olacak. Bunu da şey yapayım diyorum. Şöyle alt tarafa. Şuradaki takvim hoşuma gidiyor esasında. O orada dursun.
Buradan hava da kararıyor. Bugün hava güneşli. O yüzden şey yapmadım. E, trip, hmm, tripod diyorum. Işığı açmadım arkadaşlar. Bunların üstüne de bir etiket yapıştırırım. Onların üstüne nasıl bir etiket yapıştırırım? Şeyle alakalı böyle. Şu Crafty Girl sticker setinden lacivertle Be Creative yazıyor. Onu şuraya yapıştırıp sabitleyeyim dedim. Şurada <laughs> kocaman bir etiket poşeti. Parça parça bir yerlere koyduğum zaman kaybettiğimi fark ettim de arkadaşlar etiketleri. O yüzden aynı grupta olanlara aynı yere koymaya çalışıyorum. Bu sayede açtığımda daha hızlı bulabiliyorum. Heh, mesela az evvel bunları görmemiştim. Gerçi bu şeffaf. Üstüne kapatsaydım pek hoş olmazdı da. Neyse tamam, konuyu dağıtmıyoruz. Kullanmak istediğim etiketleri, etiketleri diyorum pardon, damgaları. İstediğim kısımlara damgalayacağım. Daha sonra da yan taraflarına yazmak istediğim şeyleri yazacağım. Allah'ım çok güzel <laughs> oldu. Bu renkler kesinlikle benim favorim şu anda. Uzunca bir süre bu renklerle gidebilirim ben arkadaşlar. Sonra şurada Binge Watch var. Instagram'da bayağı bir boş boş dolandım. Boş boş sayılmaz esasında. Ablamla <laughs> birbirimize post attık sürekli. Bunda da şey yapayım. Hmm, yeşili az olsun. Kısım pembe, kısım mor, kısım yeşil olsun. Sonra buralara da küçük yeşil ekleyelim. Sabahtan karne kısmı. Oraya hmm, hmm, hmm. Hmm. Şimdi nasıl olacak? O kısmı hiç düşünmemiştim. Tamam. Burayı bir şekilde bölmem <laughs> lazım. Onu fark ettim şu anda. Belki de bunu siyah mürekkeple boyasam. Da şurada hazır siyah mürekkebim var. Evet, iyi oldu. Şu ikisinin arasına blok koymuş oldum en azından. Çünkü mavi e, mürekkepli dolma kalemimi kullanacağım arkadaşlar. Burayı da maviyle yazınca şu ikisi çok bütün gibi duracaktı. Şimdi şimdi şimdi. O tamam. Başka kullanmayı düşündüğüm bir tane daha damga vardı benim ama hangisiydi acaba? Onu kullandım. Tabii acele edip bunu böyle hızlı hızlı yapıştırınca. <laughs> Ay haydi ama o bir zahmet. Yani. Benim karne için kullanmayı düşündüğüm bir şey vardı ama neydi ki o? Hiç hatırlamıyorum şu an. Benim damgalarım da bu kadar. Öyle çok damgam da yok ki. Yani şunların dışında damgam yok zaten. Ama bunlara baktığımda hiçbirini kullanacakmışım gibi gelmedi. Neyse ben o kısma birazcık boşluk bırakayım. Onun damgasını da yaparım. Sabah kısmına şu yay. Bu tabii üst tarafta olduğu için ben göremedim onu. <clears throat> Çok güzelsiniz. Temiz kalemle yapınca etiket şey e, damga da temiz olunca hiç mürekkep kalmadı bile. Galiba diğerleri birazcık fazla kirliymiş. Şimdi bunu da yerine koyayım.
Gayet boncuk oldu. Akşamki kısmını da e, evet. Allah'ım ne kadar uzun olmuş. Akşamki kısmını da yarın sabah doldururum diye düşünüyorum. Birazdan videoyu kapattıktan sonra dün ve ondan önceki gün yazmış mıyım? Yok, ondan önceki gün yazmamışım. Evet, o iki gün için doldurmayı düşünüyorum. Bugün de çok güzel şeyler yazmıştım bir önceki günde. Ona da şöyle güzel bir süsleme yaparım diye düşünüyorum. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Dönüp baktığımızda pek bir şey yapmadık esasında ama e, galiba bizim kanalların esas özelliği bu. Çok fazla bir şey yapıyormuş gibi görünmeden aslında derinde çok fazla <laughs> şey yapıyoruz. Çok böyle dolu dolu bir sürü sayfa olmadı. Evet, farkındayım arkadaşlar. Ama zaten artık benim kanalım ona doğru evrildi sanırım. Sohbet ve birlikte keyifli anlar paylaşma. Hani bir sürü ürün çıkartıp da arka arkaya e, işte bazı şeylere yön verme değil. Artık yön verme zamanı diğer kanallarda <laughs> devrettim diyebilirim. Ben artık sohbet edelim, birlikte keyifli vakit geçirelim. Böyle bu moddayım. Ki takip ettiğim kanalların tamamını da o şekilde takip ediyorum zaten. Videolarını açtığım zaman çayımı kahvemi alıyorum, böyle dinliyorum. Bir yandan bazen ben kendi ajandamı, defterimi falan dolduruyorum. Tamamen keyif modunda. Her neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur. Misket Bey de geldi. Gölgemiz <laughs> oldu şurada, görüyorsunuz. Yeter anne diyor resmen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.